Merhaba arkadaşlar, Ütopya Çiçek Evime hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere e, Draceana marginata bicolor bitkisinin toprak ve saksı değişimini yapacağım. Bakın bitkimiz böyle aşağı yukarı e, bir, iki, üç karış büyüklüğünde. E, toprağı da şöyle göstereyim yakından. E, toprağı ne şekilde. Bunun toprağını değiştireceğim arkadaşlar çünkü çok kötü bir toprağı var ve saksısını da böyle bu boydan bu boya bir boy bir tık büyük e, saksıya geçireceğim. E, şöyle birazcık toprağını yumuşatacağım. Bakın kök altından çıkmış. E, o yüzden saksıyı keserek çıkartacağım arkadaşlar bitkiyi. Şöyle birazcık toprağını yumuşatıp kenarlarından şu şekilde temizleyeceğim. Ve yeni saksı yeni toprakla buluşturacağım. Şimdi makas yardımıyla şöyle bir keselim bakalım. Genellikle bu tür bitkilerin kökleri e, geliştikçe saksıya sığmayınca alttan çıkabiliyor. E, kökü kırmaktansa saksıyı bu şekilde keserek çıkartırsak çok daha iyi olur arkadaşlar. Bu arada bitkiye de zarar vermek istemiyorum. Evet, bayağı bir kolayladık. Evet. Şuradan da bir açarsam e, kökü oradan kurtarmış olacağım. Çünkü kökü şuradan e, koparmak istemiyorum. Evet, sanırım başardık. Bunu hemen çöpe atıyorum. Bakın ne kadar güzel kök yapmış. Toprağını biraz böyle eski toprağını temizleyip köklerini çok fazla zedelemeyeceğim arkadaşlar. E, yeni saksısına, yeni toprağına kavuşturacağım. E, biraz daha toprak ilave edeceğim saksının hem altına, e, şu kökleri kapatacak kadar, e, üst kısmına da tekrar toprak ilave edeceğim. Şöyle biraz kökleri açıyorum yanlardan. Bakın ne kadar güzel kök yapmış. Draceanalar e, hava temizleyen bitkiler arkadaşlar. Herkesin evinde olması gelen olması gereken türlerden. E, bunların ağaç gövdeli olanları da var biliyorsunuz. Bu tek dal olan bir türü. E, hatta şurada dükkanın köşesinde e, odun gövdeli üç dört gövdeli bir tane var büyük ağaç şeklinde. Bitkimizin ismi, tekrarlayayım, Draceana marginata bicolor. Çok fazla ışık istemeyen, çok fazla güneş ışığı istemeyen, floresan lambasıyla bile e, aydınlık olan bir ortamda yaşamını devam ettirebilen bir tür. Hemen yeni saksımızı bu tarafa alayım. Bu arada saksı değiştikçe atık topraklarımız da çoğalıyor arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki sebzelerimiz için yeni yeni e, saksılara toprak doldurup domates, biber yetiştirebileceğim. E, bunlardan çıkan toprakları e, daha önceki videolarımda da söylemiştim. E, sebze yetiştirmek için çok büyük saksılarım var. Onları da kullanacağım arkadaşlar. Biraz daha boşaltayım. Şöyle dip kısmı e, toprakla dolsun. Üst kısmını da tamamen toprakla kapatacağım. Kökler dışarıda kalmasın. Çünkü bitkinin boyu da uzayacaktır. E, bu bitkinin bir yeşil olan türü var arkadaşlar. Bunun yaprakları daha kahverengi, e, bicolor türü. Draceana marginata bicolor. Şöyle saksıda da ortalanmış olsun. Yamuk e, dikilmiş bitkileri hiç sevmiyorum. Sukulentleri bile e, seçerken hepsini çok formda olanlarını seçiyorum. Buna çok dikkat ediyorum. Dikerken de ona dikkat etmeye çalışıyorum ki saksıda tam ortalansın, yamuk olmasın. Çünkü uzarken de o zaman yamuk uzayacaktır. Gelişimi o şekilde devam edecektir. Evet, dikim işlemi de çok kolay bunun. Gördüğünüz gibi. Ee, buna diktikten sonra su verebiliriz arkadaşlar. Sukulent ve kaktüslerde olduğu gibi e, değil. Biliyorsunuz sukulent kaktüs diktiğimizde, toprağını, saksısını değiştirdiğimizde kesinlikle su vermiyoruz. Kökler e, çürümesin, zarar görmesin diye. Ama bu tür iç mekan bitkilerinde saksı ve toprak değişimi yaptıktan sonra e, can suyu dediğimiz ilk suyunu veriyoruz arkadaşlar.
E, şimdi bunu tabii ki bu saksıya diktim. Altı gayet bol delikli. Bunu başka dekoratif bir saksının içine oturtacağım arkadaşlar. Suladığım zaman e, altı deliksiz olan saksıya suyu süzülecektir. Ama tabii ki ne yapıyorum? E, altta biriken suyu onun içinde bırakmıyorum arkadaşlar. Süzüp e, tekrar o saksının içine geçiriyorum. Çünkü hangi bitki olursa olsun e, alt kapta e, sürekli su bulunduğu zaman bitki alttan hava almayacaktır ve kök çürümesi yapacaktır. Zamanla gövdeyi de çürüterek bitkimizi kaybetmemize sebep olacaktır. Evet, Draceana hava temizleyen bitkimizde e, saksı ve toprak değişimini yaptık. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bir başka toprak saksı değişmeye, bahara hazırlık videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Sevgiyle, sağlıkla, bol bol çiçeklerle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.